Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Destroyer Zavientos görevini yapacağız. Az bir şey kaldı. Çok bir şey yok yani. Bu görevi de yapınca tarihe karışacak. Hemen arayalım zavilerimizi. Harita biraz kalabalık gibi. Umarım düşmana denk gelmeyiz çünkü taş basılı. Kutu verirse dönüp alırdım ama kutu yok. O yüzden pek fazla takılmayacağız. Hemen seni de keselim. Hyper Bangocuğum. Kutuları toplayalım. elli G L X pek bir şey vermiyor ama yine de fena değil yani. Şöyle kese kese gidelim. Biteceğini zannetmiyorum ama en azından azaltmış oluruz. Buradan da toplayalım çöpümüzü. Beslemelerimizi yapalım. dört yüz elli yedi oldu. Evet. Yetişemeyeceğiz. Hayır. Hadi bir sıkın ya şuna. Dönün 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 sıkın. Lan var ya, ne şanslı adamsın sen ya. Cidden çok şanslı. Bir de kutudan şimdi L F dört çıkarsa hadi. Ya yine mi nükleer ya? Abi bizde şans yok. Gerçekten şans yok ya. Adam da kesemedik zaten. Gerçekten lanet olsun içimdeki insan sevgisine. Vatan sağ olsun arkadaşlar.
beş yüz yapsak. Ya hiç şey yok ya. Zavi yok. Hyper Zavi çıkmıyor karşıma. Bir çıksa çok güzel olacak ama maalesef çıkmıyor işte arkadaşlar. Bu şekilde farm yaparken düşmanlar gelirse onları da kesmeye çalışırız. Ağır atalım. Yavaş yavaş keselim. Bir ona bir ona. Güzel bir şekilde yolumuza bakalım. Yalnız bir L F dört daha çıkarsa çok mük olur ya. Zannetmiyorum ama işte umut fakirin ekmeğidir, yapacak bir şey yok. Senden çıkacak diye ümitliyim bir kutu ama. L G dört çıkarım bilmiyorum. Hadi, hadi bir kutu. Ana kutumuz çıktı. Şimdi bir de L F dört. Hadi. Hadi bir L F dört. Hadi hadi hadi. Çıkmadı kardeş. Düşman var haritada. Kim bilir nerede. Umarım denk geliriz. Evet, halen daha düşman burada. Evet, burada. Hemen çöpünü alalım. Arada bir böyle düşmana tokatlarız yani. Aslında bana geçsin diye bekleyebilirdim fakat öyle bir şeylik yapmadım. Çakallık yapmadım çünkü adamın hakkı. Düşmanı bitirmiş zaten. Bir de biz öyle bir şey yapsak adamın zoruna gider. Sen o kadar uğraş dedim. Adam gelsin teklesin. Ne kadar kalmış? Bir tane daha keselim sonra yavaş yavaş kapatalım. Şimdi bir tane bekleyeceğiz ya, bulamayız. Diyeceğim, buldum yukarıda.
Adam hyper kesiyor. Şunu alabilir miyiz? Bize döner mi? Sanırım dönmeyecek. Dönse iyi olurdu ama sizi kese kese porta doğru gideyim, sonra artık videomuzu sonlandıralım. Bugün de L G dört çıkmadı. Hadi gidelim. Haritanın ucundayız. Birazdan düşman karşımıza çıkar gibi hissediyorum. Canımız fena değil. Şu canla bize bir şey yapamazlar. Grup değillerse. Adam tek gelmişse. Yine de dikkatli olmak lazım. Gruba denk gelmeyelim de. Alttan alttan gidelim. Fresh varmış haritada düşman. Kim bilir nerede. Evet, bir tane hyper yakaladım. Onu da kesip çöpünü alıp hangara park edeceğiz gemimizi. Ya sanki hemen canı fullenecek ya bu. Bu gemiyi ne yapmışlar böyle arkadaşlar, yaratık geminin şeylerini falan. Hemen çalacaktık kaçırdık. Seni de keselim.
İyi, bu muhtemelen yarın biter ya. Diyeceğim de yarın işten yorgun gelmezsem devam ederim. Ama yorulursam hiç girmem oyuna. Bu aralar çok yoğun geçtiği için iş. Pek oyuna giresim gelmiyor açıkçası. Arkadaşlar bizim yaratığı çalacak köpek balığı gibi geziyor etrafımızda ama yedirmezler koçum maalesef. Biz bu oyuna yeni başlamadık. Ayık ol yani. Hadi lan, senden ümidim var. Ah be, gene gelmedi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gemimizi park edelim, gidelim arkadaşlar. Düşman gelirse burada güzel tokatlarız, göndeririz. Geldi. Boom. Marro'yu yolladık. Bu şekilde düşmanımızı da kestik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.